Falan filan. Evet arkadaşlar. Nasıl manzara? İyi mi? Otobüsler falan geçiyor. Aslında ben size unpacking videosu yapacaktım. Hani şu kutu açma videolarından. Sonra beceremedim. Bari sokağa göstereyim dedim ya. Nasıl? Güzel mi? Neyse, şaka bir yana, evet, unpacking videosunu yapacağım ama gerçekten beceremedim. Gittim Çorlu'ya, bu yeni Bloody Edition mouse'lardan aldım. A4 Tech'in. Zaten ben küçükken 3DFX'e de 3DFX dediğim için hiç A4 Tech dememi beklemeyin. Neyse, velhasıl kelam, dediğim gibi yapacaktım. Elim titriyor. Dur dur dur, heyecanlandım. Heh. Evet, unpacking'i yapacaktım, yapamadım. Niye? 5 dakikada anca çıkarabildim. Yani kameraların önünde rezil olmaya gerek yok. Ben size açılmış halini göstereyim arkadaşlar. Millet bunu kamerayla yapıyor. Benim iPhone'da bu kadar. Aha, böyle güzel bir kutusu var. Tamam mı bunun? Şöyle cırt cırtlı. Evet. Açıyorsun, içi boş. Niye? Çünkü çoktan açtım ben bunu. At bir kenara. Evet. Kalanlarına geliyorum. Şu ıvır zıvırları da göstereyim. Tamam, bunları da geç. İşe yaramaz. İşe yarayacak şeyler. Bir temizleme bezi var. Neymiş bu? Precision, Tracking, Combat, Mouse Feet falan filan. Yani içinden çıkan da şu arkadaşlar. Şöyle sabitleyeyim. Evet. Wow. Uhu, baby. Garip oluyor kendi elini bir de kameradan görmek. 3M falan yazdığına göre bu mouse'un kıçına başına yapıştıracağımız destek çıkartmaları, yapıştırıcıları yani. Bu neymiş? Setup Guide. Fuzuli. Bunu okuduğunu sanmıyorum çoğunuzun. Çok fazla yazı var. Bloody Edition'ın küçük bir CD'si var içinde. Tek elle çıkaramıyorum. Aha, şuradan CD'yi göstereyim size. Evet. Bu ne? Geç. Sticker var. Yani fena değil. Hani kasanıza, masanıza, kapınıza yapıştırabilirsiniz. Ve mouse'un kendisi canavar. Daha takmadım, o yüzden henüz yanmıyor. Yani şöyle göstereyim. Ben StarCraft ya da Dota, hatta her türlü oyunda claw grip dedikleri, yani şöyle göstereyim. Bileği masaya koyarak mouse'u tuttuğum için bana cuk oturuyor. Ha böyle lap diye kavruyorsanız kısa gelebilir ama güzel. Evet, çayı yeni içtim, onu da geçiyorum. Performansını bilemiyorum. Oynadıkça zaten oyunlarda söylerim size. Ama bundan iyi olacağı kesin. Ha şundan, yani 3-4 aydır kullandığım şu dandik mouse'dan iyi olacağı kesin. O yüzden heyecanla ben de bekliyorum. Ah, çok tatlı gözüküyor lan. Evet, esen kalın arkadaşlar. Привет, набраться, dolay dolay.